Merhabalar arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar e, dün ben e, gerekli olan defterlerimi aldım. Ama bir tane defter hariç hepsini almışım. E, bir tek matematik e, defterini almamışım. Şimdi hemen ucuzluk pazarına, İstanbul Ucuzluk Pazarı'na e, o matematik defterini almaya gidiyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ilerliyoruz. E, şu e, dükkanları da size göstermek istiyorum. Arkadaşlar şu gördüğünüz Allianz Deluxe düğün salonu arkadaşlar. E, şurada Komagene var. Burası pizza döner salonu. Döner de satılıyor burada. E, ardından manav ve şarküteri, yani manav ve yani manav market diye düşünün. Burada ise pideci var. Pide ve lahmacun. Şimdi İstanbul Ucuzluk Pazarı'na doğru ilerliyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ilerliyoruz. Burası Perşembe Pazarı ama burada e, defter, kitap fazla olmuyor. Bundan dolayı İstanbul Ucuzluk Pazarı'na gideceğim. Burada şok var. Ve şöyle ilerleyince İstanbul Ucuzluk Pazarı'nı görüyoruz. Hemen girelim. Suluklar gerçekten çok güzelmiş. Bakar mısınız prensesli? Morları da var. Burada ise fincanlar var. Şimdi kırtasiye bölümlerinin olduğu yere, yani defterlerin olduğu yerlere geçelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada oyuncak, yumurcak boyama kitabı var. Burada ise defterler var. Hocamız yüz yüz yirmi civarı istedi. Bakıyorum bunlar kaç sayfa. Arkasına bakıyorum. doksan altı sayfaymış. doksan altı da olabilir demişti aslında. Bunu düşünebilirim. Diğerlerine bakıyorum. Fiyatları da uygun, yirmi beş T L. Sarı aslında bir e, defterim var. Buna geçelim. Bu çizgili. Şöyle bir kitap buldum. Bu kareliymiş ama kaç sayfa? Şöyle, şöyle de göstereyim. Bakıyorum altmış sayfaymış arkadaşlar. altmış sayfalık olmaz. Zaten hocamız yüz veya yüz yirmi demişti. Ya da doksan altı türü. Bu da güzelmiş aslında. seksen. Bu seksen. Evet arkadaşlar, ben karar verdim. Ben bu defteri alacağım. Bunu hemen alalım. Arkadaşlar şimdi aklıma geldi. Benim hiç resim defterim yoktu. Şöyle bir resim defterine baktım. Artık yani büyük olacak. Ee, kaç santimetre büyüklüğüne bir bakacağım. Dakika takıldı. Burada yazmıyor. Bakalım, şöyle bir resim defteri var.
Şey gibi, bal gibi.
Bunu da yazmıyor.
Slime olmaz mı?
Ama bunlar büyük yani. Olabilir aslında. Fiyatı da yine aynı yirmi beş T L. Emojileri sevdim ya. Emoji yani güzel. Daha tabii ki e, resim hocamızla daha tanışmadık. Ama diğerleriyle tanıştım yani. Bakayım on beş yaprakmış. Daha da böyle fazla olabilecek bir şey. Hepsi on beş galiba. Hmm, bilmiyorum ama. Neyse, resim defterlerine bir sonra bakarız. Çünkü tam bilmiyorum yani resim defterinin e, kaç boyutta olduğunu tam bilmiyorum. Bu yüzden e, bunlara sonra bakabiliriz. Ve şimdi ben defterimi alıp çıkıyorum. Arkadaşlar e, şimdi şöyle bir kırtasiye alanına geldim. Şöyle açacaklar buldum. Gerçekten güzelmiş. Burada açacak yerleri var. Gördüğünüz gibi silgi.
Sen şunu iki tane istiyor musun?
Her renkten var yani. Nereden bakılırsa. Şöyle bir kalem. Kalem gerçekten güzelmiş.
Şu da on beş T L'ymiş.
Burada da var.
on beş lira.
Bu şekilde e, uçlu kalemler bulunuyor. Her çeşitten, her renkten var yani. Şunlara bakar mısınız? Şöyle.
Abi diğer arkasından dolaşıyor.
Ucular.
Abi pisiye bakalım gel.
yirmi üç buçukta bu yumuşaksa.
Hadi gel abi.
Gördüğünüz gibi bir yukarıya çıktığınızda daha böyle desenli falan.
Tamam abiye bakalım.
Bu şekilde.
Şimdi siz orada
En üstte ise e, böyle çizmek için çizmek için fosforlu kalemler var. En altta da bu şekilde cetveller. Burada bu ne olduğunu tam bilmiyorum. Bu ne arkadaşlar, bilen var mı?
Şimdi bunu oradaki sahnedeki
Fasulye gibi bir şey. Neyse, hadi şimdi çıkalım. Arkadaşlar birazcık da şoka gezeceğiz. Şöyle gösterelim. Burada ee, şöyle bardaklara bakmak istiyorum ben. Şöyle bardaklar var. Gördüğünüz gibi ama bunun pipeti, pipeti yok. Bu şekilde pipette olan var. Toplar, basketbol topu. Aslında benim var ama şişirilmesi lazım. Bu da ama fena değilmiş. Bu futbol topu. Veya bilmiyorum, voleybol da olabilir. Buradan aslında e, resim defterine bakmak için geldim gibi. E, dosyalara da bakalım.
Burada da arkadaşlar böyle boyalar falan var. Şu şekilde böyle boya kalemi, sulu boya ve zımba. Bunun bende pembesi var. Ataşlı ile beraber yoktu ama benimkisinde ataşlı ile beraber yoktu. Neyse, şöyle çıkartmalar buldum. Wow. Bakın silgiler. Silgiler de güzelmiş yani. Şöyle silgiler var. Benim şimdi silgiye ihtiyacım yok. Şunu bir merak ettim. He, bunu biliyorum arkadaşlar. Böyle şu sarı olan şeyini çıkartıyorsunuz. Şuradaki renkler ile bunu döküyorsunuz. Geri kalanını da başka bir yere döküyorsunuz. Bunu biliyorum arkadaşlar. Videolarında izlemiştim bunu. Diğer tarafa geçtiğimizde Kral Şakir'in kitaplarını görüyoruz. İlk okuma kitabı. Kral Şakir'in bende e, Macera Adası kitabı var. Onu da bir gün okuduğumu çekerim. Şöyle bir şey buldum. Ee, aynen. Burası çöp kovası, yani çocuklar için böyle çok küçük çöp kovalarını buraya koyuyorlar. Güzelmiş yani. Bir de tekerlekleri de var. Sürülebilir yani. Bunu koydum. Şöyle suluk buldum. Kaseler. Bu şekilde kırtasiye bölümünü gezdim. Şimdi üst yerlere bakıyorum. Kırtasiye bölümünde pek fazla bir şey de yoktu yani. Boyama tarzı şeyler işte. Bu da boyama yine. Bu herhalde pastel boya, aynen şurada gösterildiği gibi. Şöyle bir çıkartmalık bir şey gördüm. Buraya not yerleri falan yani. Burasında pazartesi, salı, çarşamba böyle günlük tutma gibi bir şey yani. Buraya normal bildiğimiz çıkartmalardır. Bunun daha büyüğü benim de var yani. Evet arkadaşlar, buradan da çıkalım. Ve evimize doğru ilerleyelim. Daha bunların çıkartmalarını yapıştıracağız arkadaşlarım. O zaman evde görüşürüz. Şimdi arkadaşlar eve geldim ve a, önceki aldığım defterleri ve şimdi aldığım defteri göstereceğim. İlk önce din kültürü defterimi göstereyim. Ben bunları tabii ki e, yaptım. Yani çıkartmayı yapıştırdım. E, çıkartma yapmadığım defterleri şimdi yapacağım sizlerle birlikte. Ders kitapları da dahil bunda. Şöyle din kültürü defterimi göstereyim. Böyle ten rengi gibi altmış sayfa bu arada. Bakayım. Yani altmış yaprak gördüğünüz gibi. E, bu da yeni aldığım defter. E, bunu da orada demiştim zaten. E, bu ise doksan altı yaprak gördüğünüz gibi. Pembiş, kareli, çok güzel defter. Matematik defteri.
Ee, bu ise hangi deftermiş? İngilizce defteri. yetmiş iki yaprak. Şurada da gördüğünüz üzere. Mavi çizgili çok güzel bir defter. Yine geçelim. Bu da bilişim defteri. Bu benim eski defterim arkadaşlar. Eski defterimi e, kullanıyorum. Çünkü yani vardı. Şöyle hoca da artık e, tam bunun sayfasına göre yani seksen sayfa isteyince ben de bunu kullanayım dedim. Yani hoca şimdiden yaz, yazdırdı bile. Bu şekilde çizgili güzel bir defter. Ve en beğendiğim defter arkadaşlar Türkçe defteri. Hocamız e, bize bu sene e, çizgisiz e, yaptıracakmış. Yani çizgisiz yazdıracakmış. Bu ise doksan altı yaprak. E, şöyle fen bilimleri kitabımı yani defterimi göstereyim. Şöyle şekilde. Bu da kareli. Hocamız kareli istedi. E, şimdi ise ders kitaplarına mı geçiyoruz? Evet. İlk önce bir test kitaplarımı göstereyim. E, bu test kitabı beşinci sınıf çalışma soruları kitabım. Bu şekilde göstereyim. Tüm dersler var bunun içinde. Ee, şöyle bir de beceri temelli testler bir var. beşinci sınıf. Bu benim arkadaşımda vardı. Bunu da bize verince aynı oldu yani. Bu şekilde beceri temelli testler kitabın ismi. Ve artık ders kitaplarına geçeyim. Ee, Türkçe ders kitabı. beşinci sınıf. Matematik kitabını göstereyim. Matematik ders kitabı. Şöyle fen bilimleri ders kitabını göstereyim. Ve müzik ders kitabı. Müzik defteri de alacağız. Resim defteri de alacağız. Onları sonra çekeceğim. Müzik ders kitabı. Şöyle bir de ne varmış? Happy English diye bir e, kitap arkadaşlar. beşinci sınıf yine. Bu şekilde. İsmi Happy English. Şu şekilde sosyal bilgiler e, kitabını göstereyim. Şu şekilde. Ve bu son mu? Yok, daha din kültürü varmış galiba. Din kültürü mü? Evet. Şöyle bir de kazanım kavramları testleri diyor. Bunda da bütün e, dersler var gördüğünüz gibi. Türkçe, matematik, fen, sosyal, din kültürü ve İngiliz. Yani İngilizce. Bu şekilde tüm derslerin olduğu bir kitap bu da. Bir, ve din kültürü kitabı. Şunu şuraya alayım. Din kültürü ve ahlak bilgisi.
Bu şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi o zaman bunların hepsini de etiketleri yapıştırayım. Bu arada etiketlerimi de göstereyim. Ben e, bunlar yarı. Ben bu kitabı kitaba yapıştırdım, yani deftere yapıştırdım bunları. Bu şekilde. Bunlar bu şekilde. Burada da sadece iki tane kaldı. Hemen bu iki taneyi yapıştırayım. İlk önce e, tabii ki bir kalem almam gerekiyor. Evet, hemen. Ben e, bu kalemi kullanacağım. Siyah yazan kalemi. Bunu e, e, kırtasiye malzemeleri aldığımda göstermiştim. Şimdi ben e, bunların üstünde yazıyorum. Bu e, din kültürü ve ahlak bilgisi. Yüzün üstünde yazıyor ama ben adımı yazacağım ve sınıfımı. Evet, şimdi e, bu stickerlarıma yazdım gördüğünüz gibi. Şimdi ise ilk önce din kültüründen başlayalım o zaman. Hemen çıkartıyorum. Çıkarttım. Şöyle yazının olmadığı bir yere, yani şuraya hemen yapıştırıyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Bunu şimdi bir kenara alıyorum. Ee, ve şimdi hangi kitapmış? Kazanım kavrama testleriymiş. Hemen bunu da yapıştırayım. Hop. Yazının olmadığı bir yer, şöyle üst yerlere yapıştırayım. Evet arkadaşlar, şimdi e, stickerlarımın hepsine yazdım ismimi. Şimdi ise yapıştırma yapıştırmaya geçiyoruz. E, sosyal bilgiler kitabına yapıştıracağız. Hemen bir tane sticker'ımı çıkarttım. Böyle yazının boş olduğu bir yer ararken buraya buldum. Hemen yapıştırdım. Buraya geçiyorum. Bunu da yapıştıralım. Şuraya olsun. O zaman arkadaşlar ben de diğer kitaplarımı yapıştırıp geliyorum. Şimdi arkadaşlar hepsini de gördüğünüz gibi stickerlarını yaptım. Şöyle gördüğünüz gibi defterleri göstereyim. Ee, arkadaşlar ben kitapları temiz kullandığım için yüzlemiyorum. Siz isterseniz yüzleyebilirsiniz. Şu şekilde. Bunu da daha yeni yüzledim. Şimdi aldım.
Bunları zaten gösterdik. Bunları hızlıca geçiyorum. Ee, ve arkadaşlar e, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, abone olup like atarsanız e, sevinirim. Sizleri çok ama çok seviyorum. Görüşmek üzere.